Merhaba arkadaşlar, Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir dizi haberiyle yine karşınızdayım. Benim Adım Melek dizisinin yeni sezon 29. bölümüne 2 gün kaldı. Bölüme 2 gün kala dizi severler xeyli heyecanlı. Ömer'le Defne ayrılacak mı? Mirze'nin Defne ile konuşması Defne'ye nasıl bir kapı açacaktır? Ömer aile büyükleri tarafından bir çıkmaza sokulduğunu düşünerek Defne ve kendisi için bir çözüm yolu arar. Cumali'nin rahmetli oğlu Hüseyin'in ölüm yıldönümü için Hande verilen yemeğe gelen Karadağlar ve Şirhanlar hangi haberle şok olacaktır? Tüm bunlardan haberdar olmak için Benim Adım Melek dizisini yeni bölümünü 2 Eylül Çarşamba saat 20'de TRT1 kanalında sakın kaçırmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.